Kilise saldırısını konuşacağız. Bir konuğum var. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ile birlikte. Sayın Gökçe merhaba, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhaba Gözde Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Az önce aslında detayları aktarmaya çalıştık. Muhabirimiz de olay yerindeydi. Ee, Sarıyer'de yaşanan kilise saldırısına dair son bilgileri de aldık aslında. Bir kişi hayatını kaybetti. İki saldırgandan da söz ediyoruz. Kar maskeli olduğu bilgisi de yine paylaşıldı. E, bu saldırıyı nasıl okumak gerekir?
Evet Gözde Hanım, e, şimdi iki ihtimal var. Ya bir e, provokasyon amaçlı terör saldırısı ya da e, adi bir olay, iki taraf arasındaki husumetten kaynaklanan e, bir olay olarak değerlendirmek lazım. Şimdi gayrimüslimlerin e, pazar ayinleri için gittikleri kiliselerin genellikle hep aynı kişilerin aynı kiliseye gittiğini düşünürsek, ki İstanbul'da genelde böyle oluyor. E, yani belli bir kiliseye mensup e, mensubiyeti olanların hep aynı kiliseye gittiklerini düşündüğümüzde e, taraflar arasındaki bir husumetten e, kaynaklandığını belirtmek gerekiyor öncelikle. Yani elimizdeki bilgiler ışığında. Şimdi kar maskeli olduğuna dair elimizde bilgi var. E, kullanılan silah konusunda net bir bilgi yok. E, çünkü bütün bunlar yani olayın boyutunu değerlendirmemiz açısından önemli. E, bir diğer konu da saldırganın kilisenin içerisine girdikten sonra hedef gözetmeksizin mi ateş ediyor yoksa belirli bir hedefe mi ateş ediyor? E bunlar değerlendirmeye alınması gerekir. Şimdi bu üçüne baktığımızda elimizdeki bir tek veri kar maskeli olduğu. E şimdi kar maskeli olduğu her iki olayda da kullanılabilir. Yani hem adi bir saldırıda da kar maskesi kullanılabilir tanınmamak amacıyla. E, hem de diğer provokasyon amaçlı bir saldırı varsa onun için de kar maskesi kullanılabilir. E tabi burada silah bakıyoruz. E, işte sizler de gösteriyorsunuz. Ellerinde uzun namlulu bir silah olmadığı, muhtemelen bir e, tabancayla bu saldırının gerçekleştiğini düşünebiliriz. Uzun namlulu silah olsa ne olurdu? İşte burada özellikle av tüfekleri haricinde uzun namlulu bir silah olması demek, kullanılması demek, bunun bir terör saldırısı olduğunu gösterir. Çünkü e, terör örgütlerinin elemanların dışında uzun namlulu silah sahip olabilmek oldukça güçtür, imkansızdır. E, burada da öyle bir silah da olmadığını görüyoruz. E, ve e, içeri girenlerin, bu iki kişinin de e, kilise cemaati üzerine rastgele hedef gözetmeksizin ateş etmediklerini en azından e, işte haberlerde dinlediğimiz kadarıyla öyle görüyoruz. Sadece bir hedef üzerinde yoğunlaştıklarını görüyoruz. Dolayısıyla e, yani bunun bir e, adi bir olay, saldırı, işte taraflar arasındaki husumetten ya da başka bir sebepten dolayı bir saldırı girişimi olduğu şeklinde değerlendirmek mümkündür. Ama öbür türlü dediğim gibi provokasyon amaçlı olabilir mi? Olabilir. Bunu da e, ölen kişinin kimliğiyle e, çok önemli burada. Ölen kişinin kim olduğu çok önemli. E, bunu değerlendirebilmemiz için bir Saldırganlar yakalandıktan sonra, ifadelerin alındıktan sonraki elde edilecek bilgiler bu konuda bize daha net bir yorum yapmamıza neden olabilir, katkı sağlayabilir. Ama şu anda ilk edindiğimiz izlenimler biraz önce belirttiğim sebeplerden dolayı yani normal bir saldırı diyelim, adi bir saldırı, husumetten kaynaklanan bir bir saldırı olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi ölen kişinin kimliği çok önemli. Ee, onun e, ilişkileri çok önemli.
Hı hı.
E, kimlerle ilişkileri var, maddi ilişkileri mi var, yoksa siyasi ilişkileri mi var?
Evet.
E, bunların da değerlendirmeye tabi tutulması lazım.
Evet.
O yüzden de bekleyip göreceğiz bu konuyla ilgili bilgileri.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Ali Fuat Gökçe aktardığınız bilgiler, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Evet sevgili izleyiciler.